Arkadaşlar merhaba, yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi iki Çarşamba günü Marsilya'dayız. Marsilya Borelli Hipodromu'nda bugün yedi koşulu bir program var bize yansıyan kısmıyla. Normalde sekiz koşu olması lazım. Evet arkadaşlar, birinci koşu on altı elli ikide başlıyor. Cazip bir program var her zamanki gibi. Fransa gerçekten çok cazip programlar. on altı elli ikide şartlı iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada iki numaralı Hey John Christophe Soumillon'la ilk ikiye gireceğini düşünüyoruz arkadaşlar bu safkanın. Tek bir burada sorun demeyeyim de, yani tek atmaktan ziyade at yazmak olarak ele aldığınız zaman ilk kez koşacak olan safkanlar çok kapalı kutu. Ama burada e, Nona Chica, hani bahis oynayacak olan arkadaşlar için Nona Chica e, ve üç numaralı missus Pink Valentin Segu ile burada e, bunlar Invisible Spirit'ten gelme gördüğünüz gibi burada. E, bu iki numaranın rakibi oluyor. Ama biz iki numarayı banko tavsiye ediyoruz Christophe Soumillon'un. Burada iki ikiye gireceğini düşünüyoruz yedi plase olarak. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Marsilya Borelli'de şartlı üç yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Uzun metrajlı bir çim pist koşusu izleyeceğiz. Evet, burada e, ilk ayak olması itibariyle yedi tane at koşuyor. E, tabii gönül isterdi ki bir tekle başlayalım, bir bankoyla başlayalım. E, üç numaralı Il Fantasista. Fantasista, evet. Rosario Mangon arkadaşlar. Hani bu Rosario Mangon'a ne kadar güvenebiliriz onu bilemiyorum. yedi numaralı Lighted Glory Anthony Crastus ve bir numaralı Everman Christophe Soumillon'la burada devreye giriyor. Ancak size net bir şey söyleyebilirim ki buradaki bütün safkanların geliri var. Yani üç, yedi ve bir sadece indirgeyebildiğimiz, buraya kadar indirgeyebildik. üç, yedi ve bir şeklinde. Burada Il Fantasista ön planda, onu söyleyeyim. Sadece bu Rosario Mango'nun bu atı idare etmesine bakıyor. Üçüncü koşu handikap dişiler dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Orta mesafeli bir koşu izleyeceğiz burada. Günün zor ayaklarından bir tanesi dört numaralı Sport Coupe Marie Velonna, on iki numaralı Kivala Eddie Hardouin, yedi numaralı Noble Amber Christophe Soumillon, on üç numaralı Vipin Ortiz Mendizabal, Ve e, iki numaralı Launceston Place, Corit Van Bodek. Evet, e, burada dört, on iki, yedi, on üç ve iki diyoruz arkadaşlar. Ee, yani tabii yeri olanlar için bu beş numaralı Yakamette e, Kokevak e, tabii bir şekilde e, eğer koşarsa tabii koşmama ihtimalini göz önünde tutmak lazım. Evet, e, tabii burada günün en büyük sürprizini de bu e, apranti bayan jockey Lena Antinotti yapar. Kendi atları bunlar, görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bunlar e, böyle kıyıda köşede kalıyor gibi duruyor ama aslında yemeyip içmeyip hani bu dokuz bin euroluk koşuya e, adapte ediyorlar kendilerini. E, bu on dördü de yeri olanlar için bomba olarak tavsiye edebiliriz rahatlıkla. Evet, e, dördüncü koşudayız. Handikap dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin yedi yüz metreye çıkacaklar. on dört tane e, burada safkan var yine. Evet, burada ekürü grupları da var. Ama öncelikle biz burada bir numaralı Trujillo Valentin Segu ile altmış e, kilogram olmasına rağmen bu grubu geçme ihtimali çok yüksek olduğunu düşünüyoruz. Bu bir numaralı safkanın Trujillo. İkinci grup atımız ise e, ekürler. Bunlar kırmızı ekür ama siyah değil. sekiz numaralı Dance Colony Hugo Mosan ve yedi numaralı Press Officer Christophe Samillon'la. on numaralı Chiki Trowland Marie Velon'la arkadaşlar. Ve beş numaralı e, burada Verti Chop Marvin Grandin'le. E, tabii buna aynı zamanda bu e, Miami Beat on bir numarayı da ilave etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar dikkat ederseniz Marsilya Fransa'da, Fransa'dan e, ayrı bir yer. Yani adeta böyle e, bizim Kıbrıs gibi düşünün. Marsilya bir ada biliyorsunuz. E, yani normalde e, ayrılmak bile istiyor Fransa'dan. Yani öyle enteresan. Ha, buradaki jokeyler de e, yeni yeni jokeyler görüyorsunuz. Mesela işte Manon German, Cheyenne Baines, Jesse Ricalio, e, Marvin Grandin gibi, Paulo Mourinho. E, bunlar da bu bölgede at binen jokeyler. Yani bunları böyle e, dandik jokey olarak algılamayın. Daha çok burada e, zayıf kalacak olan bir jokey varsa da Christophe Samillon. Ama yine de tecrübesiyle o, onun için çok fazla böyle bazı iyi atları bindiği zaman E, fark etmiyor. Evet, burası e, sıkıntılı bir ayak. bir, sekiz, yedi, on, beş, on bir dedik ve e, mümkünse burada tabii bu ekürleri de hani yazın. E, hatta e, burada gözünüzü kestirdiğiniz bir sürpriz varsa onu da yazın arkadaşlar. E, bana göre burada on numaralı Çiki Truland Marie Velon'la da çok şanslı diyoruz. Beşinci koşu Maiden üç yaşlı İngilizler iki bin altı yüz metre çıkmak istiyor, e, iki, çıkacaklar. Uzun metrajlı bir e, koşu olacak. Evet, e, burada e, altı numaralı Torun Anthony Crassus'la e, arkadaşlar alternatif banko. Evet. E, ama dokuz numaralı Contractor'da hani onun bir tık altı alternatif. İki tane hani böyle alternatif banko olsun e, diyelim, elmanın yarısı gibi. E, Christophe Soumillon'un bindiği Contractor ve bu altı numara e, arkadaşlar. Torun Anthony Crassus'la e, bu tecrübesiyle, bu da arkadaşlar iyi durumuyla iki ve beş, yani iki tane iki, bir ikincilik yapmış, bir beşincilik yapmış. Burada biz bu Torun'u daha ön planda görüyoruz açıkça söylemek gerekirse. Ee, arkasından iki numaralı Saint Luke Hugo Mosan, bir numaralı Ben De Dian Marvin Grandin ve sekiz numaralı Kobido Yortis Mendizabal'la. Yani burada altı numara alternatif bankomuz arkadaşlar. En yakın rakibi dokuz numara. iki, bir ve sekiz de bunların rakibi tabii arka planda. Ama muhtemelen biz burada altı numaranın kazanma ihtimali çok yüksek görüyoruz. Bakalım. altıncı koşu handikap üç yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Günün sürdürek bankosu burada geliyor. O da bir numaralı Christophe Soumillon'un bindiği Happy Harry. Burada bu ikincilik ve üçüncülük serisini noktalandıracağını düşünüyoruz bu uygun grupta. Ee, ve yarışı kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Ee, diğer safkanlardan dikkat ederseniz sadece Full için bir birinciliği gözüküyor. Ee, hemen hemen hepsi burada gördüğünüz gibi maiden. Yedinci koşu yirmi on beşte satış koşusu şartlı üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, burada da e, normalde biz burada da hani banko buluruz diye düşünmüştük ama tabii ki neden olmasın, olabilir. Burada beş numaralı Aur, e, Christophe Soumillon'la ilk atımız. üç numaralı Jolly Cop, Yortis Mendizabal ve altı numaralı Cadiz, Anthony Crassus'la arkadaşlar. E, yani burada bir numaralı Maritot ve tabii ki e, baktığın zaman iki numaralı Saint Helier, bunların da geliri var. Buradaki bütün atların geliri var ama biz beş üç altıyı ön planda tuttuk. Kuponumuza beş üç altı olarak işaretlemeyi planlıyoruz. Ona göre sizler de bakın arkadaşlar, en doğru kararı verecek olan tabii ki burada sizlersiniz kendinize göre. Evet arkadaşlar, Marsilya ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Herkese bol şans diyoruz. Güzel bir çarşamba akşamı geçirmeniz dileğiyle. Delaware Park'la ilgili de videomuz için premium üyelik gerekiyor arkadaşlar. Onda da ilgili e, sizler e, dileyenler premium üyelik alabilir. Herkese bol şans, hoşça kalın.